Ayça'nın arabalarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün heyecanlı bir çekim günündeyiz. TOSFED Körfez pistine geldik. Çünkü bu arkamda gördüğünüz drift aracını birazdan sevgili Abbas Çimen'le kullanacağız.
Evet.
Abbas Çimen drift pilotu ve aynı zamanda da Drift Terapinin kurucusu.
Evet, hoş geldin.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Evet, dediğim gibi bugün gerçekten heyecanlı bir gün. Ben hiç daha önceden drift arabası, drift car kullanmamıştım.
Evet. Evet.
Bugün bu deneyimi sevgili Abbas'la yaşayacağız ama öncesinde birazcık drift sporundan diyeyim, motor sporundan ve drift terapiden bahsedelim.
Evet. Evet. iki bin dokuzdan beri drift yapıyorum ben. Türkiye'deki eskilerdenim diyebilirim. iki bin on üçten beri de profesyonel olarak yapıyorum. iki bin on beşte Drift Terapi takımını kurdum. Şu an yanımızda değil ama ben ve Örge Pamukçu'yla birlikteyiz uzun bir süredir.
Hı hı.
Yarışmıyoruz. Onun dışında etkinlikler, eğitim, organizasyon, işte film, evet, farklı illerinde farklı etkinliklere gidiyoruz.
Türkiye'nin farklı farklı illerinde.
Bunun dışında federasyonla birlikte Dünya Rally Şampiyonası dahil, karting, tırmanma, rally, oralara da katılıyoruz.
Hı hı.
Etkinlik ya da, e, renk katma anlamında.
Hı hı. Yani motorsporları deyince aslında aklımıza hep böyle tabii ki en başta F bir, sonrasında rally geliyor ama drift de çok özel, niş bir spor.
E, evet. Hı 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 hı. Evet, evet, aynen.
Güçlü arabaların yanladığı, gazladığı bir spor.
Hı hı.
Ee, burada e, aracınız mesela bu, kaç senedir kullanıyorsunuz bunu?
Bu aracı yapalı üç yıl oldu. Yani üç sezondur bunu kullanıyorum. Evet.
Subaru.
Subaru B R Z. Yalnız, e, motor <laughs> şu an şöyle, bu arabanın özelliği, e, dış karoseri ve torpidosu haricindeki hiçbir şey aslında orijinal değil.
Motoru kaldıralım gidelim. <laughs> Zaten yarış e, araçlarının da bir nevi özelliği değil mi?
Evet. Aynen öyle. Biz bu aracı, e, iki bin on dokuzda özenle yaptık. Şu an Türkiye'deki en yeni drift otomobili model anlamında.
Yalnız rengi çok güzel duruyor.
Evet.
Yani kaplaması falan da bayağı özel.
Evet.
Ben beğendim ama değişiyor değil mi? Daha önceden farklı bir renk miydi?
Evet, e, şöyle o sponsorla alakalı diğer, e, branşlar gibi, üç, üç yıldır, evet, üç yıldır Falken sponsorluğunda olduğu için bu renklerde şu an.
Hı hı. Doğru. Tabii hem şöyle kaputu kaldırabilir miyiz?
Tabii ki
Bak doğru hissetmişim Ali.
<laughs> aracımız Subaru ama kalbi Toyota.
<laughs> Evet. Tam bir Japon ama lastikler de Japon.
<laughs> Tam bir Japon. Japon, evet.
Biraz gücünden bahsedelim mi?
Tabii ki motor iki J Z, yani meşhur Toyota Supra motoru.
Hı hı.
Şu an bir nokta iki barda beş yüz yetmiş beygir üretiyor.
beş yüz yetmiş beygir.
Evet, şu an için, e, zaten şöyle hani safe modda kullanıyorum ben.
Hı hı.
E, üç yıldır beş yüz altı yüz beygir bandında kullanıyoruz. Güç daha fazla alabilir miyiz? Evet, alabiliriz ama o zaman bu aracın tur maliyetine yansıyor.
Hmm.
Yani tur maliyeti daha pahalıya geliyor. Dolayısıyla şu an bu modda, evet, şu anda çok ekonomik diyemem ama iyi yani şu an.
Daha ekonomik şartlarda. Yani <laughs> evet, doğru.
Peki e, şimdi biz buraya geldik. Antrenman için geldik arkadaşlar. Çünkü gelecek ay yeni etkinlikleriniz de var.
Evet.
Sanırım Afyon'da olacak değil mi?
Evet. Hı hı.
Ondan da ayrıca bahsederiz ama öncesinde e, bir antrenman günü nasıl geçiyor? Kısaca bundan bahsedelim mi? Kaç lastik yakıyoruz?
Tabii ki.
Ne yapıyoruz?
Aa, evet. Şöyle bugün Körfez pistindeyiz antrenman için.
Hı hı.
Normalde antrenman ya da etkinlik fark etmiyor. sekiz on iki arasında lastik bitiriyoruz.
Hı hı.
Bir araç için söylüyorum. <clears throat> Evet.
sekiz on iki. O yüzden sponsor çok önemli.
Evet. <laughs> Sponsor çok önemli.
<laughs>
Ee, antrenman şu anlamda önemli. İşte hem pilotajı ilerletmek anlamında hem de araçta yaptığınız değişiklikler, işte setup, işte evet onları deneyebileceğiniz haliyle yol arabaları olmadığı için bunları mecburen antrenmanda deniyoruz.
Hı hı. Nasıl yansıyor performansa? Hı hı. Hı hı.
Bir de antrenmanların bir özelliği işte sponsorları davet ediyoruz.
Hı hı.
Şeye de davet ediyoruz, etkinliklere de davet ediyoruz ama e, antrenmanlar seyircisiz olduğu için e, işte ailenizle ya da sponsorlarla bir arada olmak istiyorsanız pistte antrenmanlar o anlamda önemli.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında genelde şöyle oluyor. Bir antrenmana gidiyoruz, bir etkinliğe gidiyoruz.
Evet.
Genelde bu sıralamada gidiyor bütün yıl.
Etkinlikler yıl içinde kaç tane oluyor?
Etkinlikler şöyle, on şehir var yaklaşık, on farklı ilde yaklaşık e, antrenmanlarla birlikte on sekiz yirmi iki arası e, etkinlik oluyor.
Hı hı. Hı hı. Peki bu özel bir spor. Gerçekten ben de hani otomotiv sektöründe olduğum için bir nevi yollarımız kesişti ama e, bilmeyenler için de biraz bilgi verelim.
Hı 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 hı.
E, nasıl ulaşabilirler, nereden takip edebilirler ve genel olarak ilgi nasıl?
Ya şöyle, ilgi çok. Yani hatta drift'te muhtemelen hani diğer branşlara göre ilgi daha fazladır.
Hı hı.
Özellikle bizim çünkü <laughs>
Biliyorum günlük hayatta da çok ilgi var drift sporuna.
evet.
Bazı arkadaşlar güzel modi-, modifiyeli araçlarla değişik deneyimler yaşıyorlar.
Evet. Ya bizim asıl takipçi kitlemiz aslında on sekiz yirmi dört yaş arası.
Hı hı, genç, heyecanlı bir kitle.
Evet, genç, heyecanlı ve işte Tokyo Drift'ten sonra drift dünyada çok popüler bir spor oldu.
Hı hı.
O anlamda ilgi çok. Zaten şöyle, bizim drift haricindeki diğer etkinliklere asıl gitme amacımız aslında e, şeyi tanıtmak.
Sporu tanıtmak biraz.
Yani hem seyirciyi arttırmak, yani katılımı yükseltmek, hem de e, ne diyeyim, drift işte daha takip edilebilir.
Hı hı.
Yani oturduğunuz yerde işte dumanı, sesi, pisti, her şeyi bir arada görebiliyorsunuz.
Daha, evet.
Diğer branşlar gibi sadece yarışın bir noktasında olmuyorsunuz.
Hı hı. Evet, gözünüzün önünde oluyor. Yani şimdi bu piste geldiğinizde sadece araçları önünüzden geçtiğinde görüyorsunuz ya da F biri izlerken, hele rally'de sadece toz bulutu diyeyim.
Gözünüzün önünde oluyor. Evet. Evet. Aynen öyle. Evet.
Ama tabii ki hepsinin yeri ayrı.
Evet. Hepsinin yeri ayrı.
Ama burada kısa ve toplu bir heyecan yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen. Bir de mesela driftten önce ben işte drag denedim, işte e, bu burada yine normal piste çıkıyordum Körfez'de.
Hı hı.
E, drift'i tattıktan sonra Yanlış branşlarda olduğumu düşündüm ve tamamen drift'e yöneldim. Evet. <laughs>
<laughs> E, süper. Sonuçta böyle imkanların olması da Türkiye e, sınırları içerisinde aslında bir lüks.
Evet. Evet.
on şehir dedin. E, on şehir derken burada tabii pistlerin uygunluğunun da önemi büyük değil mi? Nasıl Türkiye'de drift için e, şartlarımız?
Evet. Drift için şartlarımız aslında iyi değil maalesef. Şöyle, Türkiye'de öncelikle bir drift pisti yok.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Karting pistlerini ya da motosiklet pistlerini kullanıyoruz veya stadyum gibi büyük alanların otoparklarını kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani kukalardan pist yapıyoruz. Genelde etkinlikler bu şekilde. Pist olarak zaten biliyorsunuz Körfez var, İzmir Ülkü var, Uşak'ta Süpermoto pisti var.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun dışında e, kullanabileceğiniz bir pist yok.
Çok da fazla bir alanımız yok.
Genelde etkinlikler büyük otopark alanlarında bizim kendimizin manuel olarak kurduğumuz parkurlar içinde oluyor.
Kurduğunuz parkurların içerisinde oluyor.
Ee, normalde her ay bir farklı bir şehre gidiyoruz gibi düşünebiliriz.
Nereden takip edebilirler e, ta, e, size ulaşmak isteyen arkadaşlar?
Onu bizim e, bu takvim tabii şöyle etkinlik takvimi olduğu için federasyon tarafından paylaşılmıyor.
Hı hı.
Çünkü bir yarış takvimi değil.
Hı hı. Hı hı.
Benim Abbas Çimen Instagram sayfasından veya Drift Terapi takım sayfamızdan takip edebilirler.
Instagram. Hı hı. Hı hı.
Orada drift eğitimi ve bu otomobillerin nasıl yapıldığı hakkında yine Drift Terapi sayfamızda bilgilendirme YouTube videolarımız da var.
Hı hı.
Oradan da izleyebilirler merak ettikleri şeyleri.
Evet arkadaşlar.
Ya da size soracaklar bugünden sonra.
<laughs> Evet, gerçekten merak ettiklerinizi de videonun altına lütfen e, yazın.
<laughs>
Mümkün olduğunca biz de cevaplamaya çalışalım.
Evet.
O zaman kaputu kapatalım artık.
Kapatalım.
Şöyle aracımızın, ben şimdi kapatıyorum.
Evet.
Ya alışmışım hep böyle amortisörlü kaputlara.
Evet. Evet, amortisörümüz yok.
<laughs> Bırakıyorum.
<laughs> Bırakabilirsin.
Şöyle, değil mi?
Evet. Biraz sert. Evet, bastıracağız.
Evet, aracı şöyle yandan bakalım dedik. Hem lastiğine, jantına hem de egzoz çıkışı da burada. Bu drift car'lara özel mi?
Drift car'ların Kenan'ın arabada da olduğu gibi genelde kaputtan ve işte en kısa nereden çıkıyorsa oradan çıkarıyoruz.
Hı hı. O çünkü
Çünkü bir egzoz sistemine ihtiyacımız yok.
okey.
Evet.
Ee, az önce biz bir deneme turu da yaptık sevgili Abbas'la. Bana hani hazır mıyım, yapabileceğim mi bir <laughs> heyecan testi yaptım. Ben şu alevleri falan gördüm. Hani araba yanıyor mu yoksa lastik mi yanıyor onu anlamaya çalıştım ama normalmiş.
Yanıyor mu acaba? Bu normal bir şey mi? Şöyle bir metre bir alev normal bizde. Çünkü direkt şu an turbodan çıkış alıyoruz.
Hı hı.
Ee, bu arabalardaki en büyük özellik aslında hani diğer arabalardan asıl ayıran tam güçlü vesaire açık iti var.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle ön tekerlekleri normalden daha fazla dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böylece araba spine gitmiyor. Bundaki en önemli detay o.
Anladım.
Yani şöyle olmazsa olmaz araba ya drift arabasına çevirdiğinizde ilk yaptığımız şey o.
Onu takmak. Güç aldıktan sonra.
Hı hı.
Tabii güç de önemli.
Hı hı.
Onun dışında tabii bir sürü parça var ama onları bambaşka bir şey oluyor.
Araba bambaşka bir şey oluyor zaten.
Evet.
Baktığınızda e, evet Subaru B R Z gibi gözüküyor ama içine girdiğinizde e, apayrı e, düğmeler, tuşlar, kablolar hepsi bu e, sporu gerçekleştirmek için.
Gibi gözüküyor. Evet. <laughs> Evet. Hı hı.
O zaman şimdi biz parkura geçiyoruz değil mi? Pist alanına ve orada drift e, şey ne denir antrenmanı yapıyoruz.
Evet. Drift yapalım. Antrenmanı, drift turu.
Hadi araca geçelim. Evet, artık sürüşe geçme vaktidir. Şöyle bir içini de göstereyim aracın yandan. Böyle biraz zahmetli bir oturması var haliyle bu yarış aracı arkadaşlar. Kemerlerimiz tabii özel. Böyle üçlü şey gibi. Örneğim çok soft olacak ama çocuk koltuklarının da böyle üçlü oluyor ya güvenlikle.
Evet. Bunlar dört nokta beş ve altı noktalı olanları da var.
Evet.
Evet.
Evet, <clears throat> şu an bir drift aracının içerisindeyiz. Tamamen farklı bir ön panel bizi bekliyor. Tamamen yarışa uyarlanmış bir araç. Değil mi?
Evet.
Kontrol mekanizmaları burada.
Aynen.
İçeride bir sürü kablo mümkün olduğunca anladığım kadarıyla e, hafifletilmiş.
Evet, mümkün olduğunca hafifletilmiş. Her şeyin ortada olmasının sebebi bir problemle karşılaştığımızda hızlı müdahale etmek.
Hı hı.
Yani zamana karşı yarıştığımız için pistte burada bir problem olduğunda hızlı müdahale ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Her şeyin düğmesi ayrı. Yani normal otomobille benziyor aslında.
Hı hı.
Yine buradaki amaç da şu: sadece gerekli olan şeyleri çalıştırmak veya bir problem, problemle karşılaştığımızda onu hızlı çözmek için.
Hı hı.
Böyle işte her yerde nozullarımız var. Bir otomatik yangın söndürme sistemimiz var.
Evet.
Onun dışında kafesimiz var komple.
Koltuklarımız çok özel.
Evet, e, koltuk ve kemer zaten şöyle. Kask, bunlar e, homologe olması gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa zaten yarışamıyorsunuz ya da piste çıkamıyorsunuz.
Bu standartlara sahip olması gerekiyor.
Teknik, evet, teknik kontrolden geçmiyor araç.
Hı hı.
Direksiyon sök tak, bunun sebebi bu her araçta olan bir şey değil. E, daha rahat inip binmeyi sağlıyor.
Hı.
Yani direksiyon takılı olduğunda biraz daha zor biniyorsunuz araca.
Evet. Tabii.
E, o amaçlı böyle.
Bu da.
Bu drift arabasında olmazsa olmaz hidrolik el frenimiz var burada.
Hı hı.
E, sadece çektiğimizde arkayı kilitliyor. Bunu işte ilk virajda demin görmüşsündür. Ya da aracı fazla açıldığında doğru çizgiye getirmek için kullanıyoruz.
Hı.
Vitesimiz yine normal manuel vites.
Hı hı.
Sadece Burada gördüğünüz mekanizma e, bir vites kaçırmanızı önlemek için hem de mesafeyi kısaltmak için, yani daha hızlı, daha kısa mesafede vites değiştirmemiz için.
Hmm. Çıplak haliyle. Şu da her yarış arabasının olmazsa olmazı dedin değil mi?
Evet, bu şalter elektriği tamamen kesiyor araçta. Bu yine yarış arabasında sadece drift değil, tüm branşlar için olmazsa olmaz bir şey. Bunun dışında e, görünmeyen birçok parça var ama onlar tabii aracın altında ve önünde.
Evet. O zaman sizi daha fazla bekletmeyelim. Biz drift'e geçelim.
Evet. O zaman dumanlayalım.
Evet arkadaşlar. <laughs> Heyecanımızı attık mı diyeyim. Ay. Wow diyorum, başka bir şey demiyorum.
Evet.
Güzel.
Deşarj olduk mu?
Güzel deşarj olduk. Çok heyecanlıydı gerçekten. Ama çok kısa sürüyor. Çok
Evet. Tek kötü tarafı bu.
Şöyle koyalım.
Sürmesi. Ya o biraz da pistle alakalı. Pist kısa ve işte bir kilometre bir dakika gibi sürede bitiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii şey, işte aracı soğutmak, lastik değiştirmek vesaire anlamında zaten istesek de çok uzun süre yapamıyoruz.
Evet. Tabii sporun biraz da doğasından gereği bu.
Evet.
Evet arkadaşlar, gerçekten benim için keyifli bir deneyimdi. Drift aracını da sevgili Abbas sayesinde den- deneyimlemiş oldum.
Evet.
Teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim.
Şeyin, videonun başında da bahsettiğimiz gibi sizler de bu spora ilgi duyuyorsanız mutlaka Drift Terapi'yi ve Abbas Çimen'i Instagram hesabından takip edin diyorum. Çünkü orada gerçekten hem güzel organizasyonlar oluyor hem de eğitim anlamında da yine bilgilenebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz eğitim de alabilirsiniz bu sporla ilgili.
Evet.
İnşallah başka organizasyonlarda, etkinliklerde bir araya gelmek dileğiyle diyorum sevgili Abbas.
Evet, inşallah. Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.